Sevgili çocuklar, matematik zamanı etkinliğiyle karşınızdayım. Konumuz çıkarma. Bu dersimizde çıkarma problemleri üzerine çalışmalar yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Çıkarma problemlerini öğreniyoruz. Sevgili çocuklarım, çıkarma problemlerinin öğretiminden önce sizlere çıkarma problemlerini daha basit hale getirecek anahtar sözcüklerden bahsetmek istiyorum. Ekranımıza dikkatlice bakalım. Bir problemde kaldı veya bu kadar elmam vardı da bu kadarı çürüdü veya 5 tane muzum vardı, 4'ünü yedim. 15 tane kitabım vardı, 10'unu okudum. 4 tane oyuncağım vardı, ikisi kırıldı. Veya arkadaşıma verdim ya da arkadaşım aldı. Oyuncağımı, 5 tane oyuncağımın 4'ünü kaybettim. Ya da kalemlerimden 4 tanesi eksildi. Bu söylediğim sözcüklere çok dikkat ediyoruz. Bu sözcükler çıkarma işleminin anahtar sözcükleridir sevgili çocuklar. Kaldı, çürüdü, eksildi, kaybettim. Birisi aldı ya da birisine verdim. Şu kadarını yedim, şu kadarını okudum, şu kadarı kırıldı dediği zaman çıkarma problemi yapacağımızı, çözeceğimizi anlayacağımız sözcüklerdir bu sözcüklerimiz. Bu sözcüklere dikkat edelim. Bu sözcükleri gördüğümüz yerde sayılar ile birlikte bu sözcüklerin de altını çizelim ki bize toplama mı yoksa çıkarma mı yapacağımızın kopyasını vermiş olsunlar. Sevgili çocuklar, şu an ekranımızda problemimiz belirdi. Dikkatlice okuyalım. 5 tane elmam vardı. Bunlardan 2 tanesi çürüdü. Kaç tane elmam kaldı? Demek ki burada yapmam gereken sayılarımın altını çizmem. Sayıların altını çizdikten sonra kaldı sözcüğünün her zaman çıkartma probleminde kullanıldığını hatırlamam gerekli.
Problemi çözerken sayıların ve anahtar sözcük olarak kaldı, vardır gibi sözcüklerin altını çizerek toplama problemi mi yoksa çıkarma problemi mi olduğunu belirlemek çok önemlidir. İlk aşama olarak sayılarımızın ve anahtar sözcüklerimizin altını çiziyoruz. İkinci aşama olarak sayılarımızı yazıyoruz. Sayılarımızı yazdıktan sonra eşittir işaretimizi de koyuyoruz. Çünkü hem toplama problemlerinde hem çıkarma problemlerinde işlemi çözerken mutlaka eşittir işareti konur. Şimdi yapmam gereken anahtar sözcüğüm olan kaldı sözcüğüne bakmak. Kaldı dediğine göre demek ki çürüdü de var. Bakın çürüdüyse demek ki eksiltmem gerekiyor. O zaman şimdi de çıkarma işaretini sayılarımın arasına koyuyorum. Ve çıkarma işaretimi koyduktan sonra işlemi görselleştiriyorum. Yani şekiller kullanarak işlemimi yapıyorum. 5 tane elmamı çizdim. Bunlardan 2 tanesi çürümüştü. Üzerine çarpı koyuyorum çürüyenlerinde. Çürüyen elmalarımı çaprazladıktan sonra çıkartıyorum. Kaç tane elmam kaldı? 1, 2, 3. Hemen cevabımı eşittirden sonraya yazıyorum. Sevgili çocuklarım, örneklendirmeye kitabımızdaki etkinlikler ile devam edeceğiz. Şimdi matematik ikinci kitabımızın 231. sayfasını açıyoruz. Sepette ne var? Sepette 10 tane elma var. Bu elmaların bazıları kırmızı ve bazıları da yeşildir. Yeşil elmalar 4 tane olduğuna göre kırmızı elmalar kaç tanedir? Sevgili çocuklar, aşağıya bir sepet resmi çizilmiş. İçerisine de 10 tane elma verilmiş. Yalnız bu elmaları boyamamışlar. Hadi o zaman 4 tane elmayı yeşil rengine boyuyoruz. Kalan elmaları ise kırmızı rengine boyayacağız. Boyamayı tamamladıktan sonra aşağıdaki boşluğa işlemi yapıyoruz.
10 eksi 4 eşittir 6. Cevabımız neymiş? 6'ymış. 6 tane kırmızı elma varmış. Sizler de videoyu ara ara durdurup işlemlerinizi kitaba yapıp tekrardan videoyu başlatıp kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Sayfa 232 ile devam ediyorum. Kaç yumurtam kaldı? Marketten 8 tane yumurta aldım. Eve gelene kadar 3 tanesi kırıldı. Kaç tane yumurtam kaldı? Hadi şimdi sepetteki yumurtaları dışarıya çizelim. 8 tane yumurta çiziyoruz. 3 tanesini çaprazlıyoruz. Kaç tane kaldığını buluyoruz. Ve aşağıya boşluğa işlemi yapıyoruz. 5 tane sağlam yumurtam kaldı. Kaç kitap kaldı? Bir kırtasiyeci rafta bulunan 7 kitabın 5 tanesini sattı. Geriye satmadığı kaç kitabı kaldı? Kitapları çizerek bulmaya çalışalım. Kitaplardan 5 tanesini çaprazladıktan sonra kırmızı ve sarı olan kitap, yani toplamda 2 tane kitabım kaldı. Şimdi boşluğa işlemini yapıyoruz. 7 eksi 5 eşittir 2. Sayfa 234 ile devam ediyorum. Kaç litre süt kaldı? Melike'nin ailesi 8 şişe süt satın aldı. 2 şişesi ile muhallebi yaptı. Geriye kaç şişe süt kaldı? Sütleri çizerek işlemi yapalım. 8 tane süt kutusu çizip 2 tanesinin üstünü çizdikten sonra 6 tane sütüm kaldı. Şimdi de bunu işlem olarak yapalım. İşlemlerimize sayfa 235 ile devam ediyoruz. Öncelikle problemimizi okuyarak başlıyoruz. Bir vazoda 10 çiçek vardır. Çiçeklerin 6 tanesi solunca vazoda kaç çiçek kalır? Aşağıdaki görselden faydalanarak 6 tane çiçeğin üzerine çizgi çekiyoruz. 4 tane çiçeğim kaldı. Şimdi de aşağıdaki boşluğa işlemimizi yapalım.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yüklenen içeriklerden anında haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız.